Bak oğlum. Baban geldi.
Sen karım. Seni gördüğüm o ilk an. Önce baktım kim bu diye. Dupduru güzelliğin, mahcubiyetin büyüledi beni. Gözlerimi alamadım senden. Hala bakmaya doyamıyorum. Sen, oğlum, dünyaya geldi dedikleri an koştum seni görmek için. Ve o güzel masum yüzüne baktığım an düştü yüreğime evlat sevgisi. Öyle bir sevgiydi ki bu. Sarıp sarmalamak istedim ama dokunmaya bile kıyamadım. Sonra dua ettim. Ben koruyamazsam sen koru Allah'ım dedim. Binlerce şükür olsun. Sizi bana bağışlayan Allah'a binlerce şükür olsun.
Gece davetsiz bir misafirimiz geldi.
Bu misafirden çok yatak sahibi gibi. Baksana. Nasıl yayılmış. Aslan parçası. Bunca yorgunluğa rağmen sizi böyle görmek bir ömre bedel Dilan.
Hiç bitmese, hiç dert tasa, iş, güç, hiçbiri olmasa. Biz sadece üçümüz birbirimizi izlesek. Sıkılır mıyız acaba?
Sanmam.
Ee, o zaman biraz uzatalım bu anı.
Nasıl?
Yataktan hiç çıkmak istemiyorum. Kahvaltıyı burada yapsak mesela.
Olur tabii ki.
Efendim Azade Hanım?
Miran'ımın odasına geldim kızım. Baktım ki anası babası hasretine doyamamış yanına almış. E getirin biraz da biz öpüp koklayalım ha.
Tamam Azade Hanım. İniyoruz birazdan. Azade Hanım. Torununu çok özlemiş.
E biraz daha ineriz o zaman.
Yani böyle işte dayı. Yani Cevriye de sinirlendi tabii. Yani o kadını etrafımızda görmek istemiyorum diyor.
Haksız da sayılmaz. Bak Cevdet'im, evlilikte kaç yılı devirdim. Bunca yıldır ne öğrendin diye soracak olursan, hanım sözünü dinlemeyi öğrendim derim. Evliliğinin zora girmesini istemiyorsan Cevriye'nin sözünü dinlesen.
Hanımcılık diyorsun.
Her zaman. Başka türlü olmaz bu iş.
Haklısın dayı, yani haklısın. Zaten Pervin geldiğinden beri ne huzur kaldı ne başka bir şey. Yani mesafe koymak en iyisi.
Yahu elindeki adamı Baran'a kaptırmak da ne demek oluyor?
Haklısınız Cevahir Bey ama her şeyi takip ediyoruz, merak etmeyin. Baran'ın Tekin'i yazlık evine götürdüğüne dair elimizde fotoğraflar var.
İyi bari. Sonunda bizimkiler kedi olalı bir fare yakaladılar demek ha?
Ayrıca Baran Tekin'i oraya götürmeden önce Baran'ın yazlık evine konaktan çeşitli misafirleri gelmiş. Azade Hanım da arada sırada yemek götürmüş. Kudret Karabey de uğramış. Yani sizin anlayacağınız orada çok garip bir hareketlilik var.
Demek öyle.
Ayrıca Hasan'dan da bir haber yok. Yani dışarıda olsaydı beni mutlaka arardı.
Büyük ihtimalle Baran onu da saklıyordur. Hatta belki ikisini de aynı yerde tutuyor olabilir. Bu işi öğreneceksiniz.
Tabii Cevahir Bey, en kısa süre içerisinde. Tekin'i adamlarımız gidip alsınlar mı oradan?
Tekin bu saate kadar konuşmadıysa bundan sonra da konuşmaz bence. Hem biz Baran gibi suça mı bulaşalım? Adam kaçırmak da ne demek? Hem de bir tane değil, iki tane. <laughs> Yetkililer bu mevzuya mutlaka bir el atarlar.
Mutlaka efendim.
Ee, o zaman bırakalım Hasan'la onlar bulsunlar. Ha?
Ben bir suç duyurusunda bulunayım o zaman, değil mi?
E bulun o zaman.
Baran.
Selamünaleyküm Harun. Nasılsın?
İyiyim iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi çok şükür ben de. Kusura bakma senin nişana da gelemedik.
Ya estağfurullah, ne kusuru.
Olanları da duyduk.
Vallahi çok üzüldük. Büyük geçmiş olsun.
Sağ olasın. Geçti gitti. Harun sizin evin adresi lazım. Hediyelerinizi göndereceğiz birazdan. Ustalar da gelecek, hem yerleştirip hem de montajını yapacaklar.
Ya hiç gerek yoktu Baran ya.
Olmaz öyle şey. Yeni evli çifte hediye vermek adettendir. Kabul ederseniz Dilan da ben de çok mutlu oluruz.
Vallahi ne diyeyim bilemedim. Çok teşekkür ederim yani.
Ne demek kardeşim benim? Lafı bile olmaz. Güle güle oturun. Yasmin'e selamlar.
Selam söyle.
Onun da sana selam var.
Aleykümselam. E düğünde görüşürüz o zaman.
Tabii tabii mutlaka bekliyorum. Görüşmek üzere.
Ay Harun ne oldu? Ne konuştunuz öyle olurdu olmazdı falan?
Ya Baran düğün hediyesi olacakmış herhalde de evin adresini istedi.
Ay sahiden mi? E, çok güzel, süper.
Böyle vallahi ben... Ya şimdi hediye de hayır denmez ondan evet dedim de bir mahcup oldum ya. Neyse gelirler ben eve geçeyim ya.
E tamam ben buradayım, hallederim. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ee, oğlum ne yapıyor şimdi?
Azade Hanım'la Gül yanında. Bol bol seviliyordur. Öpülüp koklanıyordur.
Ne kadar zor şeyler yaşarsak yaşayalım. Çocuk bambaşka. Konağın neşesi oldu resmen.
Kesinlikle haklısın.
Bu manzara bana yabancı gelmedi. Yoksa konağın neşesi ikiye mi katlanacak?
Yok canım, ne alakası var? Haftaya diyete başlayacağım da ben. Hala zaman varken bol bol sevdiklerimden yiyorum.
Güzelim senin diyete ihtiyacın mı var? Daha ne kadar zayıflayacaksın?
Kucağında taşırken öyle demiyordun ama. Yok çok ağırmışım da, yok taşıyamıyormuşsun da.
Sen beni bilmiyor musun? Her halini seviyorum ben seni. E biraz belim ağrımış olabilir tabii.
Bak. Bu bal çok güzel.
İstemez, sağ ol.
Diyette ararsın ama. Afiyet olsun. Ne yaptınız baba? Bir gelişme var mı?
Yok oğlum, ne yaptıysak olmadı. Adam ağzını açmıyor.
Konuşmadı demek. Tamam merak etme. İlla ki konuşacak. Gerekirse ben bir daha görünürüm. Tamam haberleşiriz.
Hala konuşmuyor mu?
Sen üzülme. Kendince bir çıkış yolu arıyor. Ama boşuna. Konuşacak. Başka çaresi yok.
Haklısın. İlla ki pes edecek.
Kahvaltıdan sonra Miran'ı hazırla. Bir yere gideceğiz.
Tamam. Ama bu kadar gizemli konuştuğuna göre nereye diye sorsam söylemezsin değil mi?